Dünyada sayılı 4-5 tane barınağın içerisinde yer alıyor burası. Ben biraz heyecanlanmaya başladım.
Evet. Bir dakika.
Bir ses çıkartıyorlar. Gece karanlığında olsan korkar kaçarsın.
Predatörleri bu canlıların yok. Doğanın en güçlü canlılarından. Merkezimize diğer yaban hayvanları da tedavi ve rehabilitasyon için getirilmekte. Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Azizcan Sezer. Celal Acar Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'nde şefi olarak görev yapıyorum. Uzman veteriner hekimiyim. Merkezde 6 yıldır şeflik yapıyorum. Bu süreç içerisinde oldukça fazla ayı ile ve ayı hastalıkları ile karşılaştık.
1994'ten bu yana bu barınak varmış ve ben ilk defa bu sene duydum. Dünyada sayılı 4-5 tane barınağın içerisinde yer alıyor burası.
Burası fırınımız. Burada ayılarımıza odun ateşinde özel ekmekler üretiyoruz.
Hayvanları beslemek için bizim yaptığımız köy somunlarının aynısını yapıyorlar. Artı olarak pekmez, kuru yemiş ve ekstra mevsimine göre üzümdü ve başka değişik şeyler katıyorlar. Yani bildiğin köy somu.
Şu an ekmeğimizin hamuru karılıyor. İçerisine birazdan fıstık ve diğer gıdaları koyacaklar. Sonrasında tepsilere koyup odun ateşinde pişirmeye başlayacağız.
Bunlar da normal pişmiş hali değil mi?
Evet, bunlar pişmiş hazır olan ekmekler.
İçerisinde ne var bunun?
Pekmez var bunun içerisinde. Yaş mayayı da kendimiz üretiyoruz. Köy ekmeği gibi oldukça lezzetli, kalorisi yüksek bir ekmek.
Biz de yiyebiliyor muyuz?
Tabii insan tüketimine oldukça uygun bir ekmek.
Odun ekmeği diye ekstra para verip aldığımız ekmekleri ayılar yiyor burada.
Ayılar yaklaşık 30-35 yıl yaşayan canlılar. Çok hızlı koşan canlılar, saatte 49 kilometreye kadar çıkabiliyor hızları. Koku alma duyuları çok iyi olan canlılar. İyi yüzen, çok iyi tırmanan ve çok iyi kazan canlılar. Dolayısıyla ayıları böyle bir alanda zapturapt altına almak da kolay değil. Bu nedenle Merkezimiz oldukça kompleks ve sistemli bir şekilde inşa edilmiş. Hayvanların her türlü biyolojik özellikleri göz önünde bulundurularak yapılmış bir merkez. Dolayısıyla hayvanlarımızı 7/24 sağlıklarını ve beslenmelerini kontrol ederek gözetim altında hayvan refahını ve sağlığını en üst seviyede dikkat ederek merkezimiz içerisinde hayvanlarımızı barındırıyoruz.
Yavru ayılara böyle çocuklara hazırlanan mama gibi mama hazırladılar. Özenle tertemiz bir alanda.
Gecenin saat 10'unda 12'sinde personellerimiz buraya geliyorlar ve sanki bir bebeğe bakar gibi.
Bu bildiğimiz bal mı? Sözünüzü kestim ama normal bal değil mi?
Evet.
Bizim yediğimiz bal.
Normal bal, evet, çiçek balı. Hatta ilk doğduğu zamanlar hayvanlara daha fazla içerik kullanarak mamalar üretip de hayvanlarımıza veriyoruz.
Bize beslenmeyi de gösterecek misin?
Evet, birazdan size besleteceğim hatta. <laughs>
En küçük ayı kaç kilo doğuyor?
Yaklaşık 100 gram civarında doğuyorlar. Doğduktan sonra da yaklaşık bir ay kadar annenin özel bakımına muhtaç olarak anneyle birlikte vakit geçiriyorlar. Çünkü gözleri tamamen kapalı olmuş oluyor.
Merhaba.
Şu an iki tane yavru ayımız var bu bölümde. Bu yavru ayılarımız Giresun'dan geldiler. Maalesef doğada annelerini kaybetmişler. Bakıma muhtaç oldukları için de yavrularımızı bizim merkezimize getirdiler. Bunda onlara özel bir beslenme programı uyguladık. Bize geldiklerinde 2-2,5 kilogram kadarlardı. Şimdi 6,5-7 kilograma kadar çıktılar. Sağlıkları da çok iyi. Şimdi onları besleyeceğiz. Evet. Şu an sadece mamayla besliyoruz. Birkaç ay içerisinde katı gıdaya geçireceğiz yavrularımızı.
Ben biraz heyecanlanmaya başladım.
Evet. Ona. Bir dakika. Bir dakika.
Tedirgin oluyorlar bizden. Birden moralimiz düştü. Herhalde dedik bugün çekemeyeceğiz, başka birine sarkacağız.
Biraz rahatlasınlar 2 dakika.
Şimdi yavru ya, ben hemen alırım kucağıma, beslerim. Bunu hayal ederken bir ses çıkartıyorlar. Gece karanlığında olsan korkar kaçarsın. Şu an kaç aylık bunlar?
Bunlar yaklaşık 4 aylık.
Tutabilir miyim böyle? Bırak. <laughs> İyi acıkmışlar ama.
Yavrularımızın ismi Hurşit ve Ziver.
Bunun ismi ne? Huşi.
Hurşit, öbürünün ismi de Ziver.
Tanıyabiliyor musun? Ayırt edebiliyor musun?
Evet. <laughs> Meyve püresi ve vitamin mineral tozlarından hazırlamış olduğumuz bir karışımı da veriyoruz. Mama kaplarına döküyoruz.
Mamadan sonra bunları yiyorlar.
Mamadan sonra da onları yiyorlar, evet.
Yani ortalama bir öğün bir kilo yiyorlar değil mi?
Tabii, aynen. Hatta 1 kilodan bile fazla bazen yiyebiliyorlar.
Oo, ben bu işe iyi alıştım. İkisini birden beslemeye başladım.
Ya bunun boş olduğunu biliyor tabii. Sen biraz obursun galiba. <laughs>
Biz her gün sağlık kontrollerini yapıyoruz. Genel ağırlık artışlarını, canlı ağırlık artışlarını inceliyoruz. Ağırlık artışlarını şu an oldukça iyi durumda. Hayvanlarımız iyi bir şekilde büyüyorlar. Büyüme hızları gayet, gelişim hızları istediğimiz derecede. Şimdi bebek ayılarımızı besledikten sonra ergen ve erişkin ayılarımızı besleyeceğiz. Gidelim.
O ne kadar sürüyor?
Yaklaşık bir saat kadar sürecek.
Ergenlerin olduğu bölüme girdik. Oraya geldiğimizde onların apayrı bir dünyası var. İki tanesi ağaca çıkmış. Ya o kadar güzel bir manzara vardı ki ağacın en tepesinde resmen bize poz verdiler. Aşağı yukarı burada 76 tane ayı var. Bu 76 tane ayıyı Tuncay Bey'le biz birlikte traktörün üzerine çıkarak besledik.
Personelimiz ayıları beslerken yemeklerin, özellikle gıdaların homojen bir şekilde dağıtılmasına dikkat ediyorlar. Hayvanlar yaklaşık bir saat süre içerisinde besleniyor ve yaklaşık alanın tamamına gıdalar dağıtılmaya dikkat ediliyor.
Peki kavga ediyorlar mı? Aynı yere mi atmamız gerekiyor?
Yani mümkün olduğunca farklı farklı alanlara atmak gerekiyor. Farklı farklı yerlere ki her ayı farklı alanlara yönelerek gıdasını yiyebilsin. Merkezimiz 1994 yılında Ayılara Özgürlük Projesi kapsamında kurulmuş olan bir merkez. Buranın kuruluş amacı insanların elinde oynatılmış ve esaret altında tutulan ayıların aslında kurtarılması. Merkezimiz hem esaretten kurtarılmış olan hayvanlara hem de doğada yaralanmış, zarar görmüş hayvanlara hizmet verir niteliğinde bir özellik taşımakta.
Dışarıdan bakıldığında burada kapalı bir alanda hayvanları hapsetmiş gibi gözükse de aslında öyle değil. Buraya gelen ayıların birçoğu hasta, kaza geçirmiş veya yolda bulunmuş, herhangi bir yerde annesini babasını kaybetmiş. Bu tür ayılar buraya geliyor. Kendilerine aslında doğal bir alan bırakılmış. Bu geniş alanda yaşamlarını sürdürüyorlar. Bence çok şanslılar.
Hayvanlarımıza her gün besinler veriliyor. Burada da Durmuş Bey ile birlikte hayvanlarımızı bugün besledik. Merkezimiz ziyaretçiye kapalı bir merkez. İnsan stresi ortadan tamamen kaldırılmış durumda. Dolayısıyla hayvanlar burada doğal yaşamlarında gibi yaşıyorlar. Bakıcıları her gün hayvanlara sadece yem vermek suretiyle hayvanlarla temas kuruyor. Onun haricinde hayvanlarla çok temas da kurulmuyor. Tamamen yabani hayatın özellikleri ve dinamikleri merkezimizde korunmuş durumda. Merkezimizdeki ayıların tamamı, yani 76'sı da doğaya tekrardan geri bırakılmayacak olan canlılar. Merkezimizde bulunan ayıların bir kısmı engelli, bir kısmında ateşli silah yaralanmasına bağlı olarak yürüyüş bozuklukları, çeşitli felçler ve travmalara bağlı olarak hayvanlarda davranış bozuklukları mevcut. Birçoğu hayvanların yavruyken buraya gelmiş, dolayısıyla annesi tarafından hayatta nasıl kalınacağına dair gerekli eğitimler verilmemiş olan canlılar. Bu gibi handikaplar neticesinde hayvanların tekrar doğaya bırakılma şansı olmuyor. Merkezde doğaya bırakılabilecek hiçbir canlı tutulmuyor. Sadece doğaya bırakılmayacak olan canlılar merkezimizde mevcut. Onlara da en üst kalitede bir yaşam olanağı sağlanıyor. Ayı haricinde merkezimize diğer yaban hayvanları da tedavi ve rehabilitasyon için getirilmekte. Merkezimizde yılda yaklaşık 500'ün üzerinde yaban hayvanı hasta, yaralı ve yardıma muhtaç olarak getiriliyor. Biz burada hayvanlarımızın ilk önce muayenelerini yapıyoruz. Sonra teşhislerini koyduktan sonra tedavi süreçleri başlıyor. Tedavi süreçleri zaman zaman birkaç günden 6 aya kadar değişebiliyor. Tedavi süreçlerini tamamladıktan sonra hayvanlarımızı rehabilitasyon sürecine alıyoruz.
Rehabilitasyon sürecine alınan hayvanlar özellikle uçma yeteneğini kazandırmak, kanatlarını ya da hayvanların eski gücünü sağlayabilecek şekilde doğaya tekrar kazandırılmak amacıyla süreç tamamlandıktan sonra doğaya salınmakta. Dibe doğru, dibe, dibe, en dibe, boğazına, boğazına sokun.
Gel, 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 gel. Bunun boğazına koymaya gerek yok.
Verin biraz.
Bu zaten dünden hazır yemeğe. Oo. Hocam buraya getiriyoruz.
Evet.
Şimdi bunun tedavisini yapacağız değil mi?
Evet, bu hayvanımızda zehirlenme var. Tedavi süreci devam ediyor. Şimdi onun günlük tedavilerini yapıyoruz.
Şimdi özel eldivenle tuttuk. Tehlikeli olduğu için değil mi?
Evet, evet, tehlikeli bir tür. Özellikle gagalarından ziyade pençeleri bu tarz hayvanların çok daha tehlikeli. Dolayısıyla özel korumalı eldivenlerle tutmak gerekiyor.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi hayvanın, evet, hem genel muayenesini yapacağım hem de günlük tedavilerini yapacağım hayvanın. Şöyle sağlam bir şekilde tutun isterseniz.
Tutayım ben bu şekil. Şu an sağlam tutuyorum.
Evet. Burası bizim primat barınağımız. Aynı zamanda tedavi sürecinde olan kuşları da koymuş olduğumuz barınaklarımız içerisinde mevcut. Burada bir şah kartal var. Yaklaşık bir yıldır tedavi sürecinde, tedavisi devam ediyor.
Bayağı da büyükmüş.
Buraya çeşitli atmaca, gökdoğan, doğan gibi türleri koyuyoruz. Burada iki tane tavus kuşumuz var. Bir tane de albino tavus kuşumuz mevcut. Bu bölümden sonrası artık bizim primat barınağımız başlamış oluyor. Burada iki tane, evet kesinlikle maymunlar oldukça refleksleri kuvvetli olan hayvanlar.
Çok yaklaşılmıyor değil mi bunlar?
Bundan dolayı da çok yanlarına yaklaşmıyoruz. Belli bir mesafeden geçmemiz gerekiyor. Oldukça da dişleri sivri ve saldırgan hayvanlar. Rehabilitasyon merkezimizde 4915 sayılı Kara Avcılığı Kanunu kapsamında yasaklı türlerden de hayvanlar getirilmekte. Bu hayvanlar Türkiye'de bakılması yasak olan hayvanlar. Bu hayvanlara Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz, Şube Müdürlükleri, ekipleri tarafınca el konuluyor ve o hayvanlar sonrasında rehabilitasyon merkezlerimize getiriliyor. Merkezimizde şu an bu şekilde getirilen primat türleri de mevcut. Bazı vervetler, makaklar da bu amaçla getiriliyor. Maalesef yasa dışı hayvan kaçakçılığı ve yasa dışı hayvan üretimi sonucunda bu tarz istenmeyen olaylarla karşılaşabiliyoruz. Bu gibi neticelerde ekipler hayvanlara el konuluyor ve merkezimize getiriliyor. Bu hayvanlara da doğal yaşamlarına en uygun olacak yaşam ortamları oluşturuluyor. Orijin ülkelerine gönderiliyor ya da hayvanat bahçelerinin talepleri doğrultusunda oralara yerleştiriliyor.
Burası büyük su kuşlarımızın bulunduğu barınağımız. İçerisinde leylek, akpelikan, tepeli pelikan gibi türlerimiz mevcut. Bu yıl Afrika'dan ülkemize gelen çeşitli hayvanlardan özellikle leylekler şu an göç yorgunluğu ya da çeşitli hastalıklar sebebiyle barınağımızda bulunuyorlar. Bu hayvanlarımızın tedavisi devam ediyor. Kimisinde maalesef saçma ya da ateşli silah yaralanmasına bağlı olarak kemik kırıkları var. Onlar operasyon süreci için operasyona alınacak. Sonrasında hayvanlar eğer mümkünse tekrar doğaya dönecek. Mümkün değilse de esaret altında bakılmak üzere bir hayvanat bahçesine yerleştirilecek.
Üzeri açık, uçamıyorlar değil mi şu an?
Evet, şu an uçamıyorlar. Burada uçamayanlar sadece bulunuyor.
Buraya geleli ne kadar oldu?
Yaklaşık 2,5 aydır alaca baykuşumuz bizimle birlikte. Yuvadan düşmüştü. Bize getirildi. Biz burada bakım sürecini gerçekleştirdik. Şu an gayet sağlıklı.
Bugün büyük gün.
Evet, bugün doğaya salacağız.
Özgürlüğüne kavuşacak değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Müsaade edersen ben salabilir miyim?
Tamam, dikkat edin yalnız. <laughs>
Evet, biraz hırçın galiba.
Evet.
Şöyle hop.
Size bıraktım.
Bırakın. Tamam, şu an bende.
Evet.
Hadi bakalım, bir daha görüşmemek üzere buralarda. Burada hayvanlara çok güzel bakılıyor. Benim için ilginç bir deneyim oldu. Çok mutlu oldum.